Dünya üzerinde birçok farklı yapı ve mimari harika eserler bulunmaktadır. Bu yapılar, insanların hayal gücünü ve mühendislik yeteneklerini sergileyen önemli örneklerdir. Hem tarihi değerleriyle hem de estetik açıdan büyüleyici olan bu yapılar, insanlık tarihindeki ilerlemeyi ve kültürel zenginliği yansıtmaktadır. Mimari olarak farklı olan bu yapılardan birkaçını örnek gösterebiliriz. La Sagrada Familia, İspanya, Gaudi tarafından tasarlanan bu kilise, Barcelona'nın sembolik yapılarından biridir. İnşaatı bin sekiz yüz seksen ikide başlamış olmasına rağmen hala tamamlanmamıştır. Lotus Tapınağı, Hindistan. Bu tapınak, Delhi'nin güneyinde bulunur ve lotus çiçeği şeklinde tasarlanmıştır. Hinduizm, Budizm ve Jainizm gibi farklı dinlere saygı göstermek için inşa edilmiştir. Casa Batlló, İspanya, yine Gaudi tarafından tasarlanan bu ev, Barcelona'nın en ilginç yapılarından biridir. Dış cephesindeki renkli seramik parçaları evi özel kılmaktadır. Burj Khalifa, Birleşik Arap Emirlikleri. Dünyanın en yüksek binası olan Burj Khalifa, Dubai'de bulunur ve sekiz yüz yirmi sekiz metre yüksekliğe sahiptir. yüz altmış katı vardır ve içerisinde ofisler, lüks daireler ve otel odaları bulunmaktadır. Sydney Opera Evi, Sydney, Avustralya'da yer alan ve yelken şeklindeki tasarımı ile ünlü olan bir opera binası. Atomium, Belçika'nın başkenti Brüksel'de yer alan, devasa boyutlarda bir atom modeli şeklinde tasarlanmış bir yapı. Çin Seddi, Çin'in kuzeybatısı boyunca uzanan dünyanın en uzun savunma duvarıdır. Kalıntıları Hay Körfezi'nde deniz kıyısında başlar. Pekin'in kuzeyinden geçerek batıya yönelir ve nehrini ikiye bölerek güneybatıya uzanır. Çölünün güneyinden batıya yönelerek devam eder. Haydar Aliyev Kültür Merkezi, Azerbaycan'ın başkenti Bakü'de iki bin on üçte hizmete giren yüz bir bin metrekarelik muhteşem mimariye sahip bir kültür merkezidir. Videomu beğendiyseniz kanalıma abone olup, beğenip yorum yapmayı unutmayın.